Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Honda showroom'una gittim. Yarın lansmanı yapılacak Honda'nın biliyorsunuz yeni Civic versiyonunda. Bugün gittim, bayide arabayı çektim. Elegance paketini çektim. Executive Plus'ta farklarını gösterdim. En boş paketi gelecek mi gelmeyecek mi bunlar hakkında bilgi verdim ve ufaktan da bir fiyatlarına değindim. Aksesuar muhabbeti var arkadaşlar maalesef ve bayağı bir miktar aksesuar arabanın fiyatını yükseltiyor. Şimdi sizlere videoyu bırakıyorum ama videoyu geçmeden önce aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Haydi şimdi videoya geçelim.
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda yeni Honda Civic C segmentinin en fazla satan otomobillerinden bir tanesi Civic yenilendi biliyorsunuz. Bir sürü test sürüşü videolarını gördünüz. Bugün karşımızda gördüğümüz aracı şöyle bir bilgi notlarından hemen bakalım neymiş. bir beş VTEC Turbo Elegance gördüğünüz gibi yüz seksen iki beygir ve iki yüz kırk Newton metre tork gücü üretmekte. C V T şanzıman kullanılıyor. Sonsuz dişli dediğimiz C V T şanzıman. Önlerde MacPherson tipi süspansiyon sistemi, arkalarda bağımsız süspansiyon yine aynı şekilde gelmiş. Bagaj hacmi de beş yüz on iki litreymiş. Şu yakıt verilerini göstermek istiyorum. Düşük hızlardayken dokuz nokta sekiz, orta altı nokta dört, yüksek beş nokta altı olduğu söyleniyor. Bunun, e, biliyorsunuz L P G'li versiyonları da var. Onlar gelmedi arkadaşlar. Onlar daha gelecek. Onunla alakalı da detaylı bir video yapacağım sizlere. E, onlarda da L P G'de de yüz yirmi dokuz beygir sanırım bir beygir gücü geliyor. Onun arasında bir, e, yakıt olarak aslında çok fazla bir fark yok. Neyse, onların detayına zaten siz test sürüşü incelemenizden büyük kanallardan izlemişsinizdir. Ben şöyle bir showroom incelemesi yapmak istiyorum. Ön tarafa baktığımız zaman artık, e, ledler yukarıya alınmış Civic'te ve altta bir sis farını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da gündüzlerle beraber otomatik olarak yanıyor. Hepsi led olarak sunuluyor. Şimdi bu zoomları yakıp gelelim. Gördüğünüz gibi tamamen led far grubu var arkadaşlar burada. Bu Elegance paketi, orta paketi. Dediğim gibi en düşük, e, buna ne diyorlardı? En düşük galiba premium paketti. Premium paket gelmeyecek. Bu araçta ön park sensörleri, arka park sensörleri yine standart olarak geliyor. Ve şu taraftan geleyim. Orada çok güneş var. Şu tampon detayını çok güzel, çok beğendim. Aşırı tatlı duruyor bence. Yani ben çok tatlı buldum arkadaşlar. Bu beyaz rengi de çok belli olmuyor ama şu renge baktığınız zaman sis mavisi diyorlar buna. Şu ön tarafı, şu an rengi tam belli olmuyor bakın ha, şu. Yunus balığının kafasına benziyor sanki arabanın ön tarafı. Şimdi yanlarına doğru gelelim. Bakın buralarda hep aksesuar muhabbetlerinden lipler, marşpiyerler var. Tabi bunlar ekstra ücreti var. Bunları söyleyemiyorum arkadaşlar maalesef. Jantlara gelelim. Jantlara geldiğimiz zaman aracın üzerinde, ee, okuyabilirsem söyleyeceğim. Ama yanak ebatını bir türlü okuyamadım. Dunlop'un lastikleri var üzerinde. on altı inç jant var arkadaşlar. Ama, e, Executive Plus alırsanız on yedi inç olarak standart olarak geliyor. Yan aynalarda sinyal lambalarımız buralar ledleniyor. Altta herhangi bir karşılama ışığı vesairesi yok. Elektrikli ısıtmalı aynalarımız burada var. Şöyle bakın marşpiyerlerimiz de bu şekilde. İlk görüş Honda Civic'te. Şu arka stopları yakıp bir gelelim. Net olarak belli olmuyor. Birazdan Executive'de bunu gösteririm sizlere. Ama şöyle bakın. Bakın parlaklığı kısıyorum.
Ee, ben bu arabayı alırsam burayı direkt bu farların şu taraflarını karartırım arkadaşlar. Burada flaşörlerimiz ve geri lambamız var. Bunları direkt karartırım. Arkaya bir Audi A beş havası veririm Honda Civic'te. Zaten gördüğünüz gibi modifiyeli çıkıyor. Egzoz çıkışlarına bakın. Direkt kafa yapmışlar buraya. Altta sistemler böyle. Buralar piyano black, arka park sensörleri, reflektörler, geri görüş kamerası hepsi standart. Civic bu şekilde. Bakın aerodinamik yapıya uygun olması için buraya aksesuar takılmış. Yine köpek balığı antenimiz var. Gördüğünüz gibi. Ya şuralar falan hani neyse güzel de. Şu önlerde lipleri ben fazla sevmiyorum. Çok kaba duruyor. Bagajını içeriden açacağız arkadaşlar. Evet. beş yüz on iki litre bir bagaj hacmi var. Burada bir ledimiz var. Bagajı bu şekilde. Yanlara doğru bayağı bir geniş ama e, bayağı derin bir bagaj hacmi var burada diyebilirim. Işığı da şurada halojen bir ışığı var. Koltukları yine buralardan yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Altına bakalım, yedek lastik vermiyor. Bu şekilde. Şimdi kapatalım yine. Elimizde böyle kapatıyoruz. Bunlarda elektrikli bagaj yok zaten. C segmentinde elektrikli bagaj çok beklemiyoruz. Şu bakın. Burada yine Executive. Çok güzel, çok şık duruyor. Şu renklere bayıldım. Kırmızı arkada var, bayıldım. Çıkışta hepsini göstereceğim sizlere. Fiyatından da tabii ki de bahsedeceğim. Bu aksesuarlarla kaç paraya geldiğini. Şuralar yine güzel halı kaplanmış. Şuralar yine güzel kaplanmış kaliteli malzemelerle. Evet, haydi şimdi içine binelim. Civic'in arka kapılarını açtığımız zaman şuralar sert geliyor arkadaşlar. Şurada şöyle bir hani Executive'de buralara detay yapılacak tasarım detayları. Buralar boş bırakılmış. Krom kapı kolları ama şundan yine vazgeçmemişler tabii ki de. Tweeter hoparlör sistemleri. Buralar yumuşacık tamamen. Şuradaki malzeme kalitesi fena değil, güzel, beğendim. Otomatik camlarımız. Bakın şurada bir bardaklığımız. Şurada ana hoparlör girişi ve deri koltuklarımız. Deri bunlar, evet. Bunlar aksesuarla geliyor arkadaşlar. Normalde Elegance paketinde deri yok. Executive'de sadece deri geliyor. Bu şekilde şöyle içeriye baktığımız zaman da bir havalandırma ızgaramız var. Ve arkadan görünümü. Ben yeni kokpiti çok çok beğendim. Şimdi diz mesafesi, baş mesafesini gösterelim. Bu arada deri koltuklar çok çok rahat oturmayla yumuşacık bir hissiyatı var. Diz mesafesi bu şekilde. Hemen baş mesafesini gösterelim. Baş mesafesi de şöyle kaç parmak? üç buçuk dört parmak falan bir baş mesafesi var. Şöyle yandan gösterince arkadaşlar. Benim boyum bir yetmiş iki. Yani buralarda herhalde bir bir seksen sanki birazcık zorlayarak oturur diye düşünüyorum. Birazcık C segment olduğu için küçük. Buralar şöyle bakın, burada okuma lambalarımız led olarak yanıyor. İçerisi genel anlamıyla bu şekilde. Şimdi önden anlatmaya başlayalım. Şöyle kapılara bakalım. Yumuşacık vallahi, çok güzel hissiyatları var. Evet, Civic'in kapıları. Dediğim gibi arkalarda bu. Şunu kapatalım bir.
Arkalardaki o mat görünüm burada piyano black yerini almış. Buralar yumuşacık geliyor artık. Buralar da aynı şekilde deri görünümlü malzemeler. Elektrikli ısıtmalı katlanır aynamız standart olarak sunuluyor Elegance'da. Bagajı buradan açabiliyorsunuz. Hemen arabayı açtığım zaman buralara baktım, göremedim. Buradan açılıyormuş. Buradan hoparlör girişi var. Mekanik ayarlanabilir bir koltuğumuz. Yine aksesuarla gelen deriler. İçerisi bu şekilde. Şimdi içine binelim. Evet, Civic'in içerisindeyiz. Dediğim gibi ben bu tasarımı çok beğendim. Siz beğendiyseniz yorumlarınızı beklerim. Yani eski Civic bana çok hitap etmiyordu ama bu Civic çok güzel olmuş. Bu Civic'te tek eleştireceğim nokta herhalde arka stoplardı. Dediğim gibi o beyaz yerleri karartırsanız bir Alman grubu hissiyatı verebiliyor bence Civic'te. Elegance paketi orta paketi ama üzerinde Executive gibi aksesuarlar mevcut. Zaten aralarında da çok bir fark yok. Şu baktığınız zaman F bir kulakçıklar buralarda standart olarak geliyor. Buralar piyano black, yeni direksiyon simidi çok güzel arkadaşlar, tamamen deri. En boşunda deri bile gelmiyor arkadaşlar. Şu menfezler bakın hissiyata. O premium çıt çıt. Bu ses, bu ses harika bir ses. Buralar piyano black, buralar yumuşacık. Şuralar da yumuşacık geliyor arkadaşlar. Buralar sert ama şuralar yumuşacık geliyor. Burada parlaklık, göstergenin parlaklık ayarını yapabiliyorsunuz ve park sensörleri var. Buradan E S P'yi kapatıp açabiliyorsunuz. Bu şekilde direksiyon çok güzel. Dijital göstergeyi zaten e, videolardan görmüşsünüzdür. Şurada bir ibaremiz var. Bunları bırakırım sizlere. Bu multimedya ekranı şu anda bizlere yedi inç arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi güç anahtarına basın diyor. Ve güç anahtarı da start stop düğmemiz şurada. Görüldüğü gibi bakın böyle yanıp sönüyor. Evet, anahtar istiyor şu anda bizden. Anahtarı şu anda yok. Buralar çok güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Aynı şekilde dörtlü flaşörlerin olduğu yerler de bence hoş. Burada dijital bir klima sunulmuş. Yani bence hoş buralar. Burada bir kablosuz şarj yok. Bu Executive Plus'ta geliyor. Viteslerimiz, bakın geçişlerimiz bu şekilde. Bu bence güzel konumlandırılmış. Drive mode, sürüş modları buradan ayarlanabiliyor. Normal, Eco ve Sport adı altında. Mesela en boşunda spor modu bile yok. Elektromekanik park freni ve brake hold sistemi var burada. Bardaklarımız burası. Şu malzemeler de bence fena değil. Yani farklı bir tasarım. Güzel bir tasarım. Bu arada Executive Plus'ta buralarda kablosuz şarj geliyor. Ondan sonra bu multimedya ekranında kablosuz CarPlay geliyor. Bunlar standart geliyor ama bu araçta yok. Şunlar falan ben çok beğendim ya. Torpidoyu açalım bakalım. Evet. Işığını göremedim ama standart bir torpidosu var burada. Bu şekilde kol dayama ileri geri hareket yapmıyor. Yukarı hareketini de yapmıyor arkadaşlar. Yani ayarlayamıyorsunuz. İçerisi bu şekilde. Burada bir S O S ayarlarımız var. Şu ışıklar gördüğünüz gibi L E D yanıyor. Buradan sunroof açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle bir sunroofumuz var. Buna açılabilir cam tavan diyorlar. Şurada gözlük koyma yerimiz, gördüğünüz gibi yumuşacık yerleri var arkadaşlar. Makyaj aynamıza bakalım. Bir ışığı var mı? Evet, burada bir ışığı var. Evet, Civic'in içerisi gördüğünüz gibi bu şekildeydi.
Burada direksiyon üzerindeki kumanda tuşları, sesli komut, çağrı yanıtlama, multimedya ekranları şuralardan bakın. Şuralardan sesi falan yükseltebiliyorsunuz. Cruise kontrol ayarları sağ tarafa alınmış. Normalde genelde solda olur araçlarda. Yağmur sensörü, otomatik far ayarları standart olarak sunuluyor. Tweeter hoparlör sistemleri de bakın burada aksiyonunda belirgin. Bu şekilde. Vallahi ben beğendim. Sizce bu kasa mı eski kasa mı daha güzeldi? Yorumlara bekliyorum. Şimdi video sonu değerlendirmesine. Bu arada burada bir siyah renk. Bu Executive. Bu da Executive. Şu kırmızı Elegance arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da Executive. Sis mavisi. Bu da Elegance. Bu arada aksesuarsız Elegance da bu şekilde bakın. Standart jantları, dışı, arkası. Şöyle gördüğünüz gibi. Detaylıca şöyle gösterelim. Bu şekilde. Bu aksesuarsız. Siyah da, siyah da Executive Plus. Onun hatta şöyle içini göstereyim. Anahtarsız girişi vesairesi var. Hemen bakalım. Hatta burada ne var? Aa, burada kameralar var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Sinyal verdiğiniz zaman bu tarafı gösteriyor kamera. Anahtarsız girişler var Executive'de. İçerisi de böyle kablosuz şarj var. Kablosuz CarPlay var. Deri koltuklar zaten standart. İçi de beş. Bu şekilde. Şimdi video sonu değerlendirmesine geçebiliriz.
Evet, video sonu değerlendirmesine hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni Honda Civic. Şu anda bir beş V TEC motoru ve bir beş direkt turbo benzinli motorları bulunuyor. Elegance paketini çektik. Executive Plus'ta farklarını söyledik ve en boş paketinin gelip gelmeyeceğini şimdi burada sizlere söylüyorum. En boş paketi gelmeyecek arkadaşlar. Yani gelmeyecek derken artık Türkiye'de fabrika olmadığı için ve Tayland'dan geldiği için bayağı uzun süre sonra gelecek. Ve en boş pakette L E D farlar, deri koltuklar, cam tavan, Ee, bunun gibi özellikler çıkartılmış bir şekilde çok boş geliyor ve şu andaki fiyat üç yüz yetmiş dört ise bundan bir iki ay sonra o fiyat dört yüz lira çıkacak. iki bin yirmi iki yılında yine fiyatı yükselecek ve şu anda Türkiye'de alınabilecek uygun ne kadar denilebilir fiyatından dolayı bilmiyorum ama Civic'in Elegance paketi var arkadaşlar. Ha, Executive'e geçilir mi? Burada birazcık tercih sizin. Yine tabii ki Elegance'ı da Executive gibi aksesuar dayayıp öyle gösteriyorlar. Yani Elegance aldığınızda da yine Executive'in bazı özellikleri geliyor. Deri koltuk gibi. Evet, bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenip ve kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.